Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Uzay tozu alerjisi.
Pembe gezegenin kütüphanesi ne kadar zengin. Nane şapalatı da hazır. Bunu da yapıştırdım mı? İşte tamam. Aa, haklısın Yumak. Çok fazla şapalat türü var. Ama merak etme, hepsini öğreneceğiz. Mini ile Mani'ye yine ulaşamıyorum. Umarım pembe gezegende her şey yolundadır.
Neşe!
Maç zamanı geldi.
Yakaladım sizi. Hay, gelin bakalım buraya.
Mini!
Oh, çok hızlılar.
Nasıl kaçtılar şapalat bahçesinden anlamıyorum.
Birini daha yakaladım. Bence teknolojimiz yeterli değil. Uzay virüsleri konusunda daha çok çalışmalıyız. Mani, dikkat et.
Çok yaşa! Nereye gitti ki şimdi?
Uzay tozu alerjisi olmuş gibi görünüyorlar.
Daha önce hiç böyle hapşıran şapalatlar görmemiştim.
Obur şapalatlar uzun bir süre kimseyi rahatsız edemezler. Mani bak, orada bir su şapalatı var.
Hemen gidip... Hapşı!
Mani!
Hop, hop. Ah!
Bence gayet iyi gidiyorsun Neşe.
Heh, hop, hop. Heh. Ha?
Neden durdun Neşe?
Baksana Zuzu, Mini ile Mani geldi.
Bugün geleceklerini bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum Zuzu. Mani, ne işin var senin bu camın içinde? Haberci robot.
Merhaba Neşe. Pembe gezegende işler pek yolunda gitmiyor.
Aa, tahmin etmiştim.
Mani uzay tozu alerjisi oldu. Yani biraz hasta. Gezegenimiz şu anda uzay virüsleri yüzünden öyle karışık ki. Mani için en iyi yerin dünya olduğunu düşündüm. Ona çok iyi bakacağınıza eminim.
Burnu kızarmış. Gerçekten çok hasta görünüyor.
Babamdan yardım isteyip onu eve taşımalıyız.
En azından bir kısmını yakaladım. Ah. Merhaba su şapalatı. Bana yol verir misin lütfen? Peki. Hey, dur. Burası park alanı. Burada bu özellikleri kullanamıyordunuz. Seni gidi şapalat seni. Dur. Bu böyle olmaz. İyileşebilmesi için biraz hava almalı.
Bence de. Neden bu cam fanusun içinde duruyor ki?
Bilmiyorum baba. Mini'ye de ulaşamıyorum.
Onu hemen çıkaralım oradan.
Ah, baksanıza. Bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Onu hemen çıkarmalıyız.
Hayır! Ne yaptınız? Hapşı!
İşte bu dünyanın en güzel şarkısı. La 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 la. Aa, Mani, hoş geldin.
Ha, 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 hapşı!
Çok yaşa ve hoşça kal.
Mani!
Zuzu, ne olur Neşe'ye haber ver. Hemen beni cam fanusun içine koysunlar.
Neşe!
Aa, şimdi de burada. Ama az önce benim odamdaydı.
Baba! Çabuk!
Yetiştim.
Çok yaşa Mani.
Şimdi seni içeri götürelim. Güzel bir tarhana çorbası iç. Hiçbir şeyin kalmaz.
Hapşırınca kaybolmayla ilgili bir şey görmüştüm ben. Bir yerde gördüğümden eminim. Nerede? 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 Hah, işte burada. Nane şapalatından alınan tozla yapılan çay özellikle uzay tozu alerjisine çok iyi gelmektedir. Uzay tozu alerjisi olan şapalatlar hapşırdıklarında kaybolabilirler. İşte bu. Hemen harekete geçmeliyim.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Şimdi pembe gezegene gidip bir nane şapalatı bulmalıyım. Ah!
Ellerinize sağlık. Tarhana çorbası çok güzel olmuş.
Neşe, kızım nereye?
Mani için nane şapalatı tozu bulmaya gidiyorum.
Ne? Nereye? Ha, ha, ha.
Neşe, bekle. Ben de seninle geliyorum.
Benimle gelmek istediğine emin misin Zuzu?
Elbette Neşe. Seni yalnız bırakamam.
Öyleyse sıkı tutun.
Çıkamıyorum buradan. Pişt, küçük şapalat. Hey sen. Evet sana diyorum. Beni buradan çıkarabilir misin? Hı? Heh, işte böyle. Şimdi şuradan azıcık yiyip bana bir kapı aç. Olur mu? Dur dur. Ne yapıyorsun? Ah, başım dönüyor.
Ne kadar hızlı bir yolculuktu. Ah, gerçekten başım döndü.
Başta sarsıcı oluyor ama zamanla alışıyorsun. Buralarda bir yerde mutlaka pembe gezegenliler tarafından yakalanmış bir nane şapalatı olmalı.
Bu ses de ne?
Bir şey bize doğru yaklaşıyor.
Kaçalım!
Neşe?
Mini!
Ne yapıyorsun burada?
Ben Mani için nane şapalatı tozu bulmaya gelmiştim. Araştırmalarıma göre uzay tozu alerjisine çok iyi geliyormuş.
Peki sen ne yapıyorsun bu topun içinde?
Ah, haylaz bir su şapalatı beni yakalayıp buraya koydu. Sonra da bu nane şapalatı benimle top oynadı.
Nane şapalatı mı? İşte bu harika. İşte bu kadar. Nane tozumuz hazır.
Beni de buradan çıkaracak mısınız?
Ah, tabii.
Oh, sonunda.
Bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim. Hadi dünyaya geri dönüp Mani'ye nane çayı yapalım.
Bu da ne?
Ah, su şapalatı. Acele etsek iyi olur.
Merak etmeyin, ben şimdi hallederim. Neler oluyor böyle? Yeşil ışın niye çalışmıyor?
Ah, bilmiyorum. Pembe teknolojimiz artık bazı şapalatlar üzerinde çalışmıyor.
Uzay gemisine binip kaçsak iyi olur. Hadi yakala bakalım.
Oh, sonunda.
Oh, sanırım şimdi daha iyiyim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bir şey değil Mani. Ne? Hapşı!
Abla!
Ah, sanırım benim de uzay tozuna alerjim. Hapşı!
Ah, neyse ki çaremiz var.
Koş Yumak koş. Zuzu bilekliğimi bitirmiş. Ah!
Merhaba Neşe.
Merhaba Zuzu. Nasıl olmuş bilekliğim? Bakabilir miyim?
Daha bitmedi ki Neşe.
Bitmedi mi?
Yeni başladım örmeye biliyorsun.
Ne zaman bitecek peki?
Çok sürmez. Birazcık sabretmelisin sadece.
Peki, sabrediyorum. Sabrediyorum. Evet. Şimdi bitti mi?
Henüz bitmedi Neşe.
Peki ya şimdi bitti mi?
Bitirmek için elimden geleni yapıyorum Neşe.
Şimdi bitti mi? Bitti mi yoksa?
Hayır Neşe. Acele ettiğim için ip parmağıma dolandı. Sonra da koptu.
Ah, benim yüzümden. Çok sabırsız davrandım. Özür dilerim Zuzu.
Önemli değil Neşe.
Zuzu abla, ablamın bilekliği bittiyse bir tane de benim için yapabilir misin?
Tabii Mutlu. Ama bunun için sessiz ve sakin bir ortama ihtiyacım var.
Tabii Zuzu abla, nasıl istersen.
Mini ile Mani olmalı. Merhaba arkadaşlar.
Neşe, Şapalat Konseyi dünyaya bir gemi yolluyor.
Bu bir istila gemisi.
Bir dakika, bir dakika. Hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam, şöyle söyleyeyim. Geçen gün yakaladığımız ağaç şapalatı kaçmış ve şapalat gezegenine gitmiş. Şapalat konseyini toplayıp dünyayı anlatmış. Şapalat konseyi de dünyaya gemi yollamaya karar vermiş. Yani Neşeciğim, uzay virüsleri dünyaya geliyor.
<gasps> Uzay virüsleri mi? İmdat!
Buna engel olmalıyız.
Evet Neşe, ama fazla zamanımız yok. Gemi yola çıkmış bile.
Henüz gökyüzünde yabancı bir cisim göremiyorum. Demek ki hala zamanımız var.
Bu gemiler çok hızlıdır Neşe. Bir iki saate orada olurlar.
Şu anda nerede olduklarını biliyor musunuz?
Evet, uzay radarlarından izliyoruz.
Çok iyi. Güzel bir fikrim var. Ama önce madalyonu kullanmalıyım. Beni bekleyin. Şimdi geliyorum.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Sen beni burada bekle Yumak. Benim yukarıda küçük bir işim var. Ah! Hala alışamadım madalyona.
Biz şapalat gemisine yaklaştık Neşe.
Onu yeşil ışınla durdurmaya çalışacağız.
Hayır hayır, hiçbir şey yapmayın. Şapalatlar sizi görmemeli.
Ama Neşe bir an önce bir şeyler yapmalıyız.
Dedim ya, benim başka bir fikrim var. Şapalat gemi sistemine girip uzay haritasında dünyanın yerini değiştirebiliriz.
Yani şapalatları dünya diye başka bir yere mi gönderelim diyorsun?
Aynen öyle.
Fikir güzel. Ama şapalatlara görünmeden geminin içine nasıl gireceğiz?
Siz o işi bana bırakın. Ben nasıl içeri gireceğimizi biliyorum.
Gemide buluşalım öyleyse.
Bu iyi bir fikir mi Mani? Ya bizi tanırlarsa?
Bir de nasıl konuşacağız? Ben şapalatça bilmiyorum ki.
Benim şapalatçam iyidir. Ben konuşurum.
Herkes yerini alsın. Başlıyoruz.
Bizi gerçekten şapalat sandılar.
Şşt! Sessiz olalım.
Ne diyor? Anlıyor musunuz?
Şşt!
Geminin harita sistemine girmeliyiz.
Acele etme Neşe. Önce kumanda odasını bulalım.
Tamam.
Burası kumanda odası olmalı.
Hemen gidelim.
Neşe dur! Bekle!
Buraya hemen girilmez.
Ama fazla vaktimiz yok ki. Acele etmeliyiz. Nasılsa bizi de kendileri gibi şapalat sanıyorlar.
Avivivi. Fifi Vivi vava.
Neşe ne yapıyor böyle? Bu odaya izinsiz girilmez ki. Oh, çok acele etti.
Şapalat ne dese tekrar ediyor. Anlayacaklar şimdi şapalat olmadığını.
Eyvah! Yine çok acele ettim galiba.
Başka çaremiz yok Mani. Haritaya ulaşmalıyız.
İşte harita sistemi orada.
Ha?
Evivivo, lovelili.
Neler oluyor?
Evet. Dünya diye Kurakgil gezegenine ineceksiniz.
Çok iyi rol yaptın Mani. Aynı şapalatlar gibiydi.
Sen de çok iyiydin Mini.
Ne yaptınız? Haritaya ulaşabildiniz mi? Hep benim yüzümden. Sizi dinlemedim. Çok acele ettim. Ah şu aceleciliğim yok mu?
Şşt, sessiz ol Neşe. Buradan gidelim. Sonra konuşuruz.
Tamam. Şapalatları dünya diye Kurakgil gezegenine inerken görmeyi çok isterdim. Canım yumağım, özledin mi beni?
Abla, şapalat istila gemisi geliyor mu? Hey ya! Hu! Sizi gidi şapalatlar sizi. Gidin buradan bakayım.
Merak etme Mutlu, şapalatlar dünyaya gelmiyor.
<laughs> Korkup kaçtılar tabii.
Şapalat haritasında dünyanın yerini değiştirdik.
Şapalatlar şu anda dünya diye başka bir gezegene iniyorlar.
Abla, bak sen yokken Zuzu ablam bana da bir bileklik yaptı.
Aa, çok güzel olmuş.
Senin için de yaptım bir tane Neşe.
Zuzu. Teşekkür ederim Zuzu.
Bak bakalım beğenecek misin?
Zuzu, benim için de bir tane yapabilir misin?
Ben de istiyorum.
Yaparım tabii. Ama önce biraz dinlenmem lazım. Tüm gün bileklik yaptım.
Haklısın Zuzu. Acele etmene gerek yok. Acele edince hep bir aksilik oluyor.
Bunu senden duymak çok güzel Neşe.
<laughs>
Levai,
<laughs>